Kredi kartıyla alışveriş yapmak caiz midir?
E, kredi kartı demek banka demektir. Finanslarında var mı kredi kartı?
Artık yavaş yavaş çıkarıyorlar.
E çıkarıyorlar. Onun alışveriş yapmaktaki maksat e, bankalarınkini kullanmamalıdır. Finans kurumlarında olursa kar zarar ortaklığı bazında. Orada da şu var. E, yani bir komisyon veya masrafını alabilir. Geri kalan da faiz alıyorsa o haram olur.
Bildiğim kadarıyla hocam e, finanstakiler nakit vermiyorlar. Sadece alışveriş için o şey veriyorlar.
Alışveriş, o zaman o da onu soruyor. Alışveriş yapabilir miyim?
Hı hı, evet.
Yapar. Çünkü o parayı geri ödeyecek oraya.
Hı hı.
Ama şeyi geçirince, ödeme günü geçirince bankalar ne yapıyor?
Ödeme gününü geçirince
Faiz koyuyor.
faiz tatbik ediyor.
Finanslar ne yapıyor? Dolara bir şeye vuruyor. O dolara bir şeye vurduğu zaman öyle ya, yedi ay geçirdi. Ödemedi. O gibi şeyler o para değerine vurduğu için faiz olmaz. Yani aslında en iyisi altına vursalar.
Evet.
Altın gramını o günkü paranın borcunu vursalar, ondan sonra on ay sonra ödediğinde altına göre yüz milyon alacakları kaldı yüz lira. Onu alabilirler. O faiz olmaz. Zaten finanslar üstüne şu faizi koyduk demiyor zaten. Bir birime bağlamış onu. O birim üzerinden değerlendiririz. Ne kadar geciktinse diyorlar. Ee, yani bankanın kredi kartıyla da alışveriş ettiyse de geçirdiyse, faize soktuysa alışverişini harama sokmuş olur. Ama geçirmeyip tam gününde ödediyse, hiç öyle geçirmemeye dikkat ettiyse de onun da aldığına verdiğine de direkt haram denmez. Çünkü borç almış gününde ödemişe döner.